طريق المستقيم ببركة القرآن العظيم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbel Alemin, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, kapına geldik. Bizleri kapından boş çevirme ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şu mübarek ayda, şu mübarek günde, şu mübarek mekanda yapılan dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Arafat'ta, Müzdelife'de yapılan dualar arasında ilhak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, biz Müslümanlar olarak İsrail denen haydutlar çetesini kabul etmediğimiz gibi Ya Rabbi sen onları kahru perişan eyle Ya Rabbi. Sadece kendileri için değil, tüm ümmetin olarak değer olan Kudüs ve Filistin'i canları ve malları pahasına savunmaya çalışan yiğitler, yiğit ve onurlu Filistinli Müslümanların yanında olduğumuzu bir kez daha haykırıyoruz. Sen onları davalarında muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, Orta Afrika, Endonezya, Mısır, Doğu Türkistan, Suriye ve Filistin'de yaşayan kardeşlerimizin nasıl bir zulme maruz kaldıklarını biliyoruz. Bu mübarek ay ve günde dualarımızı kabul ederek Müslüman kardeşlerimizi katil işgalcilere karşı koru ve muzaffer eyle ya Rabbi. Suriye'de, Mısır'da, Gazze'de, daha dünyanın birçok yerinde şehit olan Müslüman kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Kan yağıyor, gül yüzlü bebeklerin yurduna kan yağıyor. Dünya perdelerini kapatarak kapatma telaşında o kan denizine boğulacak onlar. Ya Rabbi bu kan denizinde onları küffar milletini perişan eyle ya Rabbi. Böylesine bir zamanda sadece Müslüman olduğu için ateş altında olmak ne büyük şan, ne büyük şeref ya Rabbi. Bu şanlı ve şerefli kardeşlerimizi sen koru ya Rabbi. Şehitlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Şu anda İslam dünyasında Müslüman devletlerin başında yönetici olarak halkı yöneten idarecilerin kalplerine insaf ve merhamet indir ya Rabbi. Ey Rabbimiz, onları Gazze'deki masum kadın, erkek, yaşlı, genç, çoluk çocuk demeden Müslüman olarak onları öldürüyorlar. Onlara yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, İlahi insafa merhamete gelmeyen O yöneticileri perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dualarımızı boş çevirme ya Rabbi. Onları yüzüstü ve yalnız bırakma ya Rabbi. Daha başka nelerin ve kimlerin hürmetine dualarımızı kabul ediyorsan onların hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi, şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.